on bir Eylül bin iki yüz doksan yedide İngiliz ordusu Stirling yakınlarındaki Forth Nehri'nde Wallace ve adamlarıyla karşılaştı. Wallace'ın kuvvetleri büyük ölçüde sayıca üstündü. Ancak İngilizler Wallace'a ve büyüyen ordusuna ulaşmadan önce Forth üzerindeki dar bir köprüden geçmek zorunda kaldı. Kendi taraflarındaki stratejik konumlanma ile Wallace'ın güçleri nehri geçerken İngilizleri katletti ve Wallace beklenmedik ve ezici bir zafer kazandı. Sonrasında Stirling Kalesi'ni ele geçirmeye devam etti ve İskoçya kısa bir süre için işgalci İngiliz kuvvetlerinden neredeyse kurtuldu. Ekim ayında Wallace Kuzey İngiltere'yi işgal etti ve Northumberland ve Cumberland bölgelerini harap etti. Ancak alışılmadık şekilde acımasız savaş taktikleri İngilizleri daha da fazla düşmanlaştırmaya hizmet etti. Wallace Aralık bin iki yüz doksan yedide İskoçya'ya döndüğünde şövalye ilan edildi ve devrik kralın adına hüküm süren krallığın koruyucusu ilan edildi. Ancak yedi ay sonra Kral Edward tekrar İskoçya'yı işgal etti. yirmi iki Temmuz'da Wallace'ın birlikleri Falkirk Savaşı'nda yenilgiye uğradı ve askeri itibarı mahvolup vesayetinden istifa etti. Wallace daha sonra diplomat olarak görev yaptı ve bin iki yüz doksan dokuzda İskoçya'nın isyanı için Fransız desteğini toplamaya başladı. Kısa bir süre başarılı oldu ancak Fransızlar sonunda İskoçlara karşı çıktı ve İskoç liderler İngilizlere teslim oldu ve Edward'ı bin üç yüz dörtte kralları olarak tanıdı. Uzlaşmaya isteksiz olan Wallace, İngiliz yönetimine boyun eğmeyi reddetti ve Edward'ın adamları onu Glasgow yakınlarında yakalayıp tutukladı. Sonrasında Londra'ya götürüldü ve krala hain olarak mahkum edilip asıldı, vücudu kesildi, başı kesildi ve dörde bölündü. İskoçya, Wallace'ın infazından yaklaşık yirmi üç yıl sonra bin üç yüz yirmi sekizdeki Edinburgh Antlaşması ile bağımsızlığını kazandı ve Wallace o zamandan beri İskoçya'nın en büyük kahramanlarından biri olarak anıldı.